Teknobiyotik nokta com ve Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Valerion Vision Master Pro ikiyi büyük stüdyoya, deneyim merkezine ve e, kompakt stüdyoma detaylı incelemeleri için götürmeden önce ev ortamında lenticular yani ultra short throw için kullandığım aşağıdan sadece ışık alan ama yanlardan görüş açısı çok geniş olan perdelerden biriyle beyaz perdenin performansını kıyaslayacağız. Ama öncesinde bazı konulara değineceğim hızlı bir şekilde. Öncelikle perdedeki kırışıklığı görmenizi istiyorum. Perde Meksika dalgası gibi yamuk yumuk. Bunun sebebi bu perdede gergi yok. Bu ucuz bir perde. Ucuz bir beyaz perdenin beyaz bir duvardan çok fazla farkı yok. O yüzden ucuz beyaz perde alacağınıza almayın, duvar bulun veya duvarlardan birini beyaza boyayın. Tamam arkadaşlar. Perdenin mantığı şu olur. Eğer beyaz perde alacaksanız high gain ya da kaliteli dokulu ve gergili, yani yanlardan gerdirilmiş mükemmel yüzeyi olan bir beyaz perde alacaksanız televizyonunuzun önünden sarkabilir ve beyaz perde daha sonra Home Cinema and Tech Review kanalında anlatacağım bazı e, dokunuşları da var beyaz perdenin. Onlar için kendi kanalıma sizleri bekliyorum. Ama genel olarak buradaki yamukluğu ben daha önce Home Cinema and Tech Review kanalında ayrı bir videoda neden gergili perdeye ihtiyacınız var diye anlattım. Gergili olmadığı zaman bu ondülasyonlar, bu kıvrımlar görüntüyü bozuyorlar. Şimdi bu arada Valerion'un ben açılış için tuşuna basayım. Birazdan Ultra Short Throw bu U S T A L R perdenin açılışını yapacağız. Ama öncesinde bu ortama gelen ışık miktarını söylemek istiyorum. Şu anda bu oda bayağı aydınlık ve haliyle gene kısmen silik, yani beyazları parlak bir görüntü görüyorsunuz. Işıklar çok iyi ama tabii ki siyah bölüm yok. Çünkü burası bayağı aydınlık. Onun da sebebini söyleyeyim. Şu anda Valerion Vision Master Pro iki burada ortada duruyor ve burası şu anda yüz yetmiş lüks bandında bir ışık alıyor. Bu perdeyi açmadım. Burası yarıya indiriyor ve şöyle yanal yönden baktığımızda burası yüz lüks ışık alıyor arkadaşlar. Eğer perdeyi açarsam iki yüz lüks olur. Burası da üç yüz üç yüz elli lüks olur. Çünkü görmediğiniz bölümde bir perde daha açık. Bunları anlatıyorum çünkü ortamın ne kadar aydınlık olduğunu görmenizi istiyorum. Şimdi şöyle kısaca bir döneyim. Sağa doğru dönüyorum. Bu perdede görmüş olduğunuz gibi güneşlik uygulanmamış durumda. Sadece şu anda burada gördüğünüz perdede güneşlik aktif ve odanın ışığını, ışık seviyesini görüyorsunuz. Bunu yapmaktaki maksadım e, ortamın ne kadar aydınlık olduğunu ve büyük bir odada her yer perdeyken nasıl performans verdiğini. Şimdi bu video auto exposure, yani otomatik pozlama. Çünkü e, manuel pozlama yapıldığında bu sefer oda çok karanlık gibi gözüküyor. O yüzden bunun altını çizmek istiyorum. Canlı olarak göreceğiniz görüntü parlaklık olarak e, yakın e, ama bazı karanlık sahnelerde kontrast size daha düşük gelse de karanlık sahnelerde A L R'de kontrast daha yüksek. Fakat kamera E, ekrana bakıyor. Bakıyor ki ekran karanlık, biraz daha aydınlatayım diye e, haliyle pozlamasını yükseltiyor. Yani gain yapıyor ya da I S O arttırıyor diyelim. Dolayısıyla karanlık sahnelerde görüntüyü eğer vasat görüyorsanız kontrast olarak onun sebebi arkadaşlar biraz e, kameranın ayarları ile ilgili. Bunu söyledikten sonra şimdi biraz reklamları atlamaya çalışıyoruz. Bu arada A L R perdemizi alttan açalım. Evet, bu reklam üç saniye, bu beklenilebilir. Evet. Şimdi A L R perden alttan geliyor. Ee, biliyorsunuz birçok A L R tipi var. Lenticular dediğimiz bu tip oluyor. Ben şimdi perdeyi ortada tutmaya çalışacağım. Lenticular dediğimiz tip sadece ultra short throw'lar için aşağıdan gelen ışığı alıyor. O yüzden de Valerion Vision Master Pro iki yerde şu anda. Ama e, aradaki kontrast farkını siz bu ortamda bile görebiliyorsunuz. Ki kamera biraz pozlamayı arttırarak karanlık sahneleri açmaya çalışıyor perdenin olduğu bölümü. Dolayısıyla siz benim gördüğüm kadar da siyah görmüyorsunuz. Ama yine de aradaki farkı ikisini birden gördüğünüz için görüntülerin siz de rahatlıkla otomatik pozlama olsa dahi anlayabilirsiniz. Bir kez bu görüntüyü bu keskinlikle televizyon gibi gördüğünüzde e, Valerion Vision Master Pro iki ve Valerion serisi içinde A L R düşünürsünüz. Şimdi tabii burada farklı alternatifler var. Ee, büyük stüdyoda sizlere ayrı ayrı videolarla eğitim yine çekmeye çalışacağım. Hem Home Cinema and Tech Review hem de Teknobiyotik Deneyim Merkezi altında. Çünkü e, farklı ultra short throw veya A L R perde tipleri var. Long throw perdeler uzaktan atım projeksiyonlar için karanlık odalar veya loş odalarda çok yüksek performans veriyor. Işığın çok arttığı odalarda doğrudan perdeler. Bu biraz oradaki eğitim videosuna girecek. Biraz daha ışık almak zorunda olduğu için sonuçta uzaktan atım perde her yerden, yani en azından direkt gelen hattaki ışıkları almak zorunda. Dolayısıyla onlar biraz daha kontrast ve çevre ışığını önlemeye yönelik perdeler ama bu e, lenticular veya Fresnel tarzı özel dokularla sadece tek bir açıdan, tek bir noktadan geleni değil, ön cepheden gelen ışığı almak durumundalar. Dolayısıyla eğer ortam çok ışıklıysa o zaman U S T A L R tipi dediğimiz ultra short throw'lara yakın perdelerden gitmek daha makul olabiliyor. Ama ortam ışığı orta derecelerdeyse ve siz büyük bir perdeye ihtiyaç duyuyorsanız yüz otuz beş gibi. Çünkü ultra shortlarda genelde yüz yirmiden fazla arkadaşlar boyut pek yapılmıyor. Ee, te-, açıkçası çok tercih de edilmiyor ev boyutları düşünüldüğünde. Ee, ama, e, long throw projeksiyonlar için daha büyük perde boyutları mümkün olabiliyor. Şimdi genel bilgi verdim. Bu videoda sergilediğim, e, bu arada, e, özelliklerine de şöyle girelim görüntü ayarlarına. Picture modumuz H D R Dynamic'te. E, hatta ayarlara da girelim şöyle. Display Sound'a bakalım. Picture.
Zaten siyah bölümde şeyi görüyorsunuz. Parlaklığımız on, Enhanced Black'imiz. Siyahlarımızı biraz daha kısabiliriz. Daha derin siyahlar olsun diye bu noktada. Biraz daha siyahlarımızı kısma şansımız var. Bir tık daha kıstım sizin için. E, Active Contrast da on. Brightness Enhancer şu anda off. Onu o kadar girmeyeceğim. Zaten Dolby Vision e, bir görüntü, özel bir görüntü değil. YouTube'dan bir şey açıyoruz. Sertifika neyse e, onu zaten gösteriyor. Hemen YouTube'a girelim. İki perdenin zaten ton farklılığını her sahnede sizin canlı olarak şu anda görüyor olmanız lazım. Şimdi eğer Valerion Vision Master Pro ikiyi karanlıkta ben kullanacağım nasıl olsa, beyaz perdeyle beyaz duvarla kullansam ne olursa diye sorunuz varsa. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapacağız. Ben e, buranın per, e, özel kepenk sistemi var. Bakalım. Evet, kepenklerimizi kapatıyoruz. Şöyle bu süre zarfında şöyle yapalım. Kepenklerin kapandığını canlı olarak sizler de görün. Işıklarımız yüzde yüz kesilecek. Yani geceyi emüle ediyoruz şu anda adeta. E, bu arada görüntüde bazı renk değişimleri ve e, shutter efektler olabilir. Onlar tamamen haliyle e, görüntünün pozlamasından kaynaklı, kameranın otomatik pozlamasından. Şimdi e, Valerion'un çok fazla siyah ayarı var. Yani kısılabiliyor, açılabiliyor. Biraz da bu yürüyeceğim yerde bir sehpa var, onu alayım. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi aşağı indiriyorum. Ortamda artık siz görüntülerde pozlama dalgalanması görüyorsunuz. Bunun sebebi çok fazla parlaklık var. Evet, bu noktada yine kamera do otomatik pozlama yapmasının şöyle bir artısı oluyor. Karanlık sahnelerde kameranın tepkisini görüyorsunuz. Parlak sahnelerde kamera size aslında benim gördüğüm kontrastı göstermekte zorlanıyor. Şöyle, onun için başka bir video bulalım. Ee, şöyle biraz daha açık renk bir video bulalım. Evet, bu sahne aslında A L R'nin karanlıktaki siyah performansını göstermek için bu menü sahnesi daha doğru. Çünkü e, burada istediğimiz kadar siyahları kısalım. Ekran koyu renk olduğu için kamera otomatik pozluyor ve bu otomatik pozlamanın sebebi de siyahları biraz yukarı kaldırıyor. Yani aslında ben e, bu bölümde de çok iyi siyahlar görüyorum ama beyaz perdeye göre olabilecek en iyi siyahları görüyorum. Şimdi bir süre sonra şu oluyor. Gözünüz karanlıkta ışığa daha duyarlı hale geliyor ve irisler açılıyor. Bu noktada ışığa daha duyarlı hale gelince işte o zaman insanlar O L E D T V istiyor ya, onun sebebi karanlık ortamda izliyorsanız O L E D, aydınlık odada izliyorsanız, ben bunun da rehberini yaptım kendi kanalımda. Genelde Q L E D, mini L E D tarzı daha parlak televizyon istiyorsunuz. Onun sebebi de gözleriniz eğer aydınlık ortamsa kısılıyor ve daha fazla parlaklık istiyor. Karanlıkta ise daha iyi siyah istiyorsunuz. Burada da A L R yine devreye giriyor. A L R'ye geldiğinizde televizyon siyahını yakalıyorsunuz. A L R olmadığı zaman bazı ayarlarla, bunu ayrıca bir e, videoda gösterdim. Gerçekten güzel siyah yakalayabiliyorsunuz. Yani bir beyaz perdede veya duvarda yakalayabileceğiniz en iyi siyahları yine Valerion'la yakalama şansına sahipsiniz. Dolayısıyla bu noktada ikinci karar devreye giriyor.
Karanlık odada siyahları çok özel, mükemmele en yakın görüntüyü almak istiyorsanız Valerion Vision Master Pro iki ve Valerion serisine her ne kadar kontrastları yüksek olsa da bir A L R perde eklediğinizde haliyle hakkını daha fazla vermiş oluyorsunuz. Buradaki farklılık ufak ufak size onu gösteriyor. Ama şunu söyleyeyim, izlemiş olduğunuz bu sahne otomatik pozlama. Dolayısıyla görmüş olduğunuz şuradaki grilik, aslında ben o kadar bir grilik muhtemelen görmüyorum. Yani burayı siz benden daha açık ve daha az kontrastlı görüyorsunuz. Ama ben böyle görmenizi istiyorum, aradaki fark gözüksün diye. Gözünüz çünkü alışıyor. İkisini böyle gördüğünüzde siz de diyorsunuz ki evet, arada baya baya fark var. Bu arada bazıları düşünebilir neden bu arada farklar var diye. Keystone var arkadaşlar. Dijital e, görüntüyü oturtma var. Yere koyduğumuz için açımız var. Açımızı da projeksiyonumuz düzeltmiş durumda. Şimdi tekrar ben bir video oynatacağım ve tabii ki burada sahnelerde, siyah sahnelerde yine perdeyi yarım aşağı alacağım. Simsiyah bölümde aradaki fark gözüküyordur. Evet, bu sahnede mesela siz şu anda parlak diye en parlak noktaya göre çok fark yok gibi görüyorsunuz belki ama aşağı tarafta inanılmaz bir kontrast farkı var dağlarda ve yansımalarda ve ben tekrar tuşa bastım. Odamızın e, kepenkleri açılmaya ve ortama ışık girmeye başlayacak. Işık girdikçe işler değişecek. Zaten şöyle yapalım bakalım. Evet, diğer kepenkler için yalnız diğer tuşlara basmam lazımmış. Onu anladım. Evet. Bu arada bütün kepenklerimiz açılırken ben arkasından geçeyim projeksiyonun. Şu net bir gerçek. Bir araba için lastik neyse, yani beş yüz beygirlik bir spor arabaya gidip de en ucuz yol tutmayan, e, marka vermeyeyim ama bir lastik almak yerine en kaliteli lastiği almanız lazım. Çünkü lastik fren mesafesini, yol tutuşu, yağmurda veya e, karda yolun ne kadar tutunulabileceğini ve kanallarından atılacak su veya kar miktarını duruma göre belli eden bir durum. Toprakta gidecekseniz de ona göre lastik seçiyorsunuz. Bu sebeple yarış pilotları yolun durumuna ve hava durumuna göre yarışlarda lastik değiştiriyorlar. Bu ister motosiklet olsun ister otomobil olsun fark etmiyor. Dolayısıyla lastik projeksiyon için perdeyi temsil ediyor. Bunu daha önceki videolarda anlatmıştım. Bir projeksiyon kaç para olursa olsun, ne kadar iyi olursa olsun. Yani Valerion Vision Master Pro iki beyaz duvarınız varsa limitsiz görüntü alabileceğiniz üç yüz inç, belki daha büyük, bana kalırsa ben dokuz yüz inç binaya verdim ama önümüzdeki dönemde Home Cinema and Tech Review'da muhtemelen biraz daha böyle beş yüz altı yüz inç kıvamında elektrikli arabayla deneme yapmaya çalışacağım. Böyle beyaz bir yer bulmaya ya da bir otoparkta bir sinema yapmaya çalışacağım araba tesisatına bağlayıp. Çok eğlenceli oluyor. Yani Tesla'sı olan veya elektrikli e, Kia ve benzeri, muhtemelen Hyundai, Kia elektrikli grupta TOGG'da fiş var mı bilmiyorum. E, içinde prizi olan ve bu cihazlara yeterince güç verebilen, yani yüz seksen watt güç çekiyor, güç verebilen bir araçta Bunu Bluetooth ses sistemine aracın bağladığınızda beş nokta bir sekiz hoparlörlü falan inanılmaz bir sinema deneyimi yaşama şansınız var gittiğiniz her yerde. Tabii ki bu bir fantazi proje. Yani ev sineması için profesyonel levelde bir ürünü bir arabaya koymak ayrı bir şey ama o benim hayalim, deneme yapmak istediğim bir şey. Ee, cihazın çıkabileceği boyutlar açısından, yani beyazda da gündüz gözüyle de bu projeksiyon izlenir görüntü verir mi? Onu da tekrar edelim. Daha önceki videolarda gösterdik. Valerion Vision Master Pro'nun, Pro ikinin zoom özelliği var. Dolayısıyla projeksiyon ayarlarına girdiğinizde Display Zoom'a geliyorsunuz. Display Zoom'da optik zoom'u olduğu için, yani sıfır nokta dokuz fırlatma oranından bir buçuğa kadar gelebildiği için optik zoom'la, bakın ben şu anda dijitale geçtim. En son şöyle yapalım. Evet, şu optiğin son noktası bu. Parlaklığın ne kadar arttığını görüyorsunuz. Tabii ki şu anda kameramız otomatik pozluyor ama burası o kadar parlak ki, e, bu ekranın boyutu da kabaca, hatta metre varsa metreye bakayım. Buralarda bir yerdeydi diye hatırlıyorum. Metremiz. Bazen yerine koyuyorum. Gidip alayım. Evet. Evet. Evde metreyi bıraktığımız yere bırakmışım. Şimdi bakalım kaç inçmiş bu, yaklaşık olarak söyleyelim hızlı bir şekilde. bir altmış. yetmiş inç civarı, yetmiş beş inç, yüz altmış altı santim uzunluğunda yetmiş inç civarı bir görüntü alıyoruz. Bu da e, çok ciddi bize bir parlaklık sunuyor ekstra. Yani gerçekten kamera eğer buna göre pozluyorsa şu anda odanın bayağı karanlık gözüküyor olması lazım. Benim gözümü rahatsız edecek kadar parlak. Zaten bin nit bir televizyondan daha parlak bir cihazdan bahsediyoruz. Valerion Vision Master Pro iki için. O yüzden üç yüz inç, beş yüz inç, ben dokuz yüz inç görüntülerden bahsediyorum. Sinemalardaki devasa perdelere bile görüntüyü rahatlıkla aktarabilecek kontrasta ve güce sahip. Özellikle beyaz perde olursa boyut daha büyüyor ama A L R'de yüz yirmi, yüz otuz beş falan gibi boyutları rahatlıkla doyurabilir ve televizyon gibi size izletebilir. Bu önemli çünkü üst seviye projeksiyonları iki türlü de kullanmak isteyenler oluyor. Hem televizyon hem projeksiyon sinema deneyimi. Baktığınız zaman az önce yüz yirmilik bir perdeye yaklaşık görüntü veriyorduk. Buradan da yetmiş inçe düştük. Yani günlük, gündelik yetmiş inçte ışık değerini kısarak bir televizyon gibi kullanıp zoom out yaparak bu şekilde yüz yirmi inç sinema keyfi arasında gidiş geliş yapabilirsiniz ve hiçbir şekilde kendinizi televizyondan çok da uzak bir deneyim yaşıyor gibi de hissetmezsiniz. Çünkü gerçekten şu anda bin nit bir televizyondan daha parlak bir görüntü var. Ama bu görüntü içinde yine altını çizeceğim. A L R olursa bu kadar parlak bir görüntüde şimdi ne kadar fark ettiğini görün. Ee, hemen A L R'yi açma sebebim de bu kadar parlak bir görüntüde A L R geldiği zaman Durum televizyon. Başka, başka bir söz yok arkadaşlar bu durumu ifade edecek. Videonun sonuna doğru gelirken görüntüyü tekrar, evet şunu da şöyle yapalım. Görüntüyü tekrar bir ayarlara girelim. Projeksiyon, display zoom. Bu arada ben perdeyi de biraz indireyim zoom yaparken. Çünkü yarım yarım görmenizi istiyorum oynayan görüntünün. Beyazın ne kadar keskin olduğunu, pikselleri falan onları daha önceki videoda sizlere zaten anlattık. O yüzden evet, bu ifade etmek için yetecektir. En iyi projeksiyonu da alsanız mutlaka e, bizlere sorarak info et teknobiyotik nokta com'dan deneyim odası için randevu alarak e, projeksiyonu test edip almanız daha mantıklı olur perdeyle. Valerion Vision Master Pro iki ve Valerion serisi için genel olarak söyleyebileceğimiz kendinden üç kat daha pahalı. J V C, Epson veya e, üst seviye Panasonic bazı Sony'lerin böyle kocaman hevla gibi olan projeksiyonlarının performansını kompakt bir boyutta veriyor. Yani bu işin mini P C'si, bu işin Mac Mini'si gibi devasa P C performansını hani mini P C'ler e, avuç içi boyutta veriyor ya, bakın onu da şöyle tekrar göstereyim. E, bu benim gündelik kullandığım Ryzen dokuz seksen dokuz kırk beş H S mini P C, otuz iki gigabayt D D R beş bellek ve iki terabayt hard disk var. dört tane monitör çıkışı var. Videolarımı render ederken ben bu cihazı kullanıyorum. Mac Mini kadar boyutu var. Projeksiyonun mini P C'si de Valerion olarak nitelendirirsek aslında tam doğru tanımı yapmış oluruz. Devasa bilgisayar performansı avucumun nasıl içindeyse Valerion'da da büyük projeksiyon performansı olabilecek en kompakt boyutta ve en iyi Android performansıyla. Çünkü Android için kullandığı işlemci de çok yüksek. Detaylı incelemesi Home Cinema and Tech Review'da ve farklı eğitim videolarıyla olacak. Kısmetse bu videoda lenticular, yani sadece alttan gelen ışığı alan ultra short throw tipi yüz yirmi inç bir ekranla gösterdim. Ama e, kısmetse büyük deneme odasında e, Home Cinema and Tech Review ve Teknobiyotik ortaklığında olan stüdyoda Fresnel ve Long Throw A L R ekranlarla da size performansını oradaki ışıklarla göstermeye çalışacağım. O yüzden takipte kalın, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Eğer ev sineması ile ilgili daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız hem Teknobiyotik kanalına abone olun, bildirimleri açın. Hem de e, Home Cinema and Tech Review bu videonun altında da olur linki kanalına, benim İngilizce kanalıma abone olarak oradaki eğitimleri izlemenizi tavsiye ediyorum. Daha iyi bilirseniz konuyu daha doğru tercihi yaparsınız. Ben kanalımda eğitime önem veriyorum. Bu videoda da bayağı bilgi yine paylaştım. Amaç sadece Valerion değildi. Burada profesyonel level e, A L R perdeyle Valerion'a bile, yani en üst seviye projeksiyona bile ne kadar katkı sağlayabileceğinizi sergilemeye çalıştım. Amaç her zaman en pahalı projeksiyonu almak değil, doğru projeksiyon, doğru perde kombinasyonunu almak. E, den-, deneyim odası rezervasyonları için info at teknobiyotik'ten şimdilik, e, bir güncelleme olmadığı sürece mail atarak kendi projeksiyon modelinizi belirterek satın almak için sahip olduğunuz bütçeyi de belirtirsiniz. Bunlarla ilgili size bir yönlendirme genel olarak zaten yapılır. Yani yol haritası ile ilgili kısa bir bilgi verilir ve, e, kendi projeksiyonunuzla gelmek istiyorsanız da projeksiyonunuzun modeli öneli, e, öne-, önemli. Bu tarz denemeler öncesinde de kısa bir ön bilgiyi mail üzerinden almış ve doğru yönlendirilmiş olursunuz. Acele etmeden doğru kararı vermeniz ve bizim yönlendirmelerimizi takip etmeniz bu noktada önemli diyelim Teknobiyotik ekibi olarak. Ben tabii Home Cinema and Tech Review'dan arkadaşlar bilgi veriyorum. Eğitimlerimi izlerseniz zaten kendiniz de konuya bir miktar daha hakim olursunuz. Valerion Vision Master Pro iki ve Valerion genel olarak benim için, e, bir projeksiyonun kompakt boyutta verebileceği en ideal görüntüyü temsil ediyor. Uzaktan atım projeksiyonumu, ideal projeksiyonumu buldum diyebilirim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teknobiyotik'le kalın, hoşça kalın. Videonun altında linkler sizleri bekliyor olacak. Home Cinema and Tech Review'da sizleri bekliyorum.